استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل لقلة من لساني يفقه قولي ربّي قد آتيتَني من الملك وعلَّمتَني من تأويل الأحاديث سبحانك لا علمَ لنا إلا ما علَّمتنا إنك أنت العليم الحكيم حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله, الله ونعم الوكيل نعم المولى نعم ونعم النصير السِرِّيَان وَبَاشِلِيَان اللهُ بِاسْمِهِ همت هاشي شَيْءٍ وَارِدَن her şeye hakim olan, her şeye kadir olan Yüce Rabbimize mahsustur. Salat ve selam, alemlere rahmet olarak gönderilen, insanların en şereflisi Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ya Rabbel Alemin, sabahın bu vaktinde Ellerimizi yüce dergahına açtık. Dualarımızı, ibadetlerimizi dergah hissetinde kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, dua edin, icabet edeyim buyurdun. Biz de ellerimizi açtık, yüce dergahına geldik. Bizi kapından boş çevirme Rabbim. Allah'ım, bugünü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl, bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden, afetlerden sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza ile Allah'ım. Ya Rabbi Alemin. Her daim verdiği nimetlere şükreden kullarından eyle bizleri. Allah'ım. Şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün kusurlarımızdan Hatalarımızdan günahlarımızdan dolayı pişmanız. Ya Rabbel Alemin sen ya Erhamer Rahimin ey merhametlerin en merhametlisi günahlarımızı bağışlayacak olan bizi af edecek olan ancak ve ancak sensin. Günahlarımızı bağışla bizi sevdiğin salihler zümresine ilhak eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ey Rabbimiz bizden kabul buyur. Şüphesiz sen hakkıyla işitensin, hakkıyla bilensin. Ya Rabbel alemin bu münacatımızı dergah hizmetinde kabul eyle. Allah'ım ellerini açmış duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü maddi ve manevi sıkıntılarını gider Allah'ım. Hastalarına şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle. Borçlu olanlara kolay edalar ihsan eyle. Geçim darlığı çekenlere hayırlı, bol bereketli rızıklar ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi isyana düşmekten, günaha düşmekten, nankörlüğe düşmekten muhafaza eyle. Rabbena ve cealna müslimeyn leke ve min zürriyetina ümmeten müslimeten lek ve erina menaskena ve tub aleyna inneke ente tevvabur rahim. Ey Rabbimiz bizi sana boyun eğenlerden kıl, neslimizden de sana itaat eden bir ümmet çıkar, bize ibadet usullerimizi göster, tevbemizi kabul et, zira tevbeleri çokça kabul eden, çok merhametli olan ancak ve ancak sensin. Ya Rabbel Alemin bu ayet-i kerimedeki duanın sırrına hepimizi mazhar eyle. Allah'ım ahlakımızı Kur'an ahlakıyla süsle, Kur'an-ı Kerim'e rağbetimizi arttır. Onu hakkıyla okuyup anlayıp yaşayan kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin, ümmet olarak bize basiret ve feraset ihsan eyle. Hakkı hak olarak bilip ona tabi olmayı, batılı da batıl olarak bilip ondan uzak duranlardan eyle. Allah'ım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı gibi yaşayan, onun sünnetine ittiba eden, onu kendine örnek alan kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel alemin, havzı kevserinden kana kana içen kullarından eyle bizleri. Arşın gölgesinde gölgelenen kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin, başımıza girebilecek her türlü kazalardan, musibetlerden, afetlerden sana sığınıyoruz. İşlediğimiz günahlarımızdan dolayı bize kıtlık, darlık ve sıkıntı verme Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi çokça tövbe eden, günahından pişman olan, ve daima senin rızanı gözeten kullarından eyle bizleri her işimizde senin rızana uymak her hareketimizde rıza ilahiyi düşünen kullarından eyle bizleri Allah'ım ümmet olarak birlik ve beraberliğimizi daim eyle birlik ve beraberliğimize kasteden fitne ve fesatçılara fırsat verme Allah'ım ya rabbel alemin şu an yeryüzünde zulüm çeken bütün mümin kardeşlerimize sen inayet eyle Allah'ım. Onların derdiyle dertlenen kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin sana niyaz ediyoruz. Dualarımızı, ibadetlerimizi dergah hizmetinde kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden ne hayırlar istediyse biz de o hayırları istiyoruz. Bize lütfeyle Allah'ım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne tür sıkıntılardan sana sığdıysa biz de o sıkıntılardan sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Rabbena efrig aleyna sabran ve sebbit eqdamena ve ensurna alel kavmil kafirin. Ey Rabbimiz! Üzerimize sabır yağdır, ayaklarımızı sağlam bastır ve şu kafir kavme karşı bize yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, dua edin, icabet edeyim buyurdun. Duanız olmasa ne ehemmiyetiniz olur buyurdun. Biz de sana münacat ediyoruz, sana iltica ediyoruz, dua ediyoruz. Dualarımızı, ibadetlerimizi dergah hissetinde kabul eyle Allah'ım. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب آمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم